İlişkiler üzerine olumlamalar. İlişki olumlamaları, hayatımızda iletişim kurduğumuz tüm kişilerle farkında olmadan yaptığımız blokaj ve karmalarımızı düzenlememize ve frekansımızı çekim yasasını kullanarak yükseltmesine neden olacaktır. İlişkiler üzerine yaptığımız bu olumlama çalışmasını 21 gün, günün her saatinde dinleyebilirsiniz. Etkili olduğu zamanlar, teta frekansında olduğumuz sabah uyandığımız ilk anlar ve uykuya dalmadan önceki son anlardır. Bugün yeni bir güne uyandığım için mutluyum. Klasik rolleri oynamayı bırakıyorum. Kadın ya da erkek olmam nasıl davranmam gerektiğini artık belirlemiyor. Kendim olmayı seçiyorum. Hayatıma sevgi ve mutluluğu davet ediyorum. Sevgiye layığım ve bol bol sevgi almayı hak ediyorum. Hayatımda gerçek sevgiyi yaratmaya hazırım. Derin nefesler alıyor, sevgi enerjisinin içimde büyüdüğünü hissediyorum. Şimdi beni sevgiden ayıran duygularımla yüzleşmeye hazırım. Kızgınlık duygularımı bırakıyorum. Geçmişte veya şu anda hayatımda olan insanlara karşı duyduğum kızgınlıklardan özgürleşmeyi seçiyorum. Yaşadıklarım nedeniyle başkalarını suçlamanın beni güçsüzleştiren bir davranış olduğunu biliyorum. Kızgınlıklarımı pozitif bir araca dönüştürüyorum. Onu kendimi keşfederek iyileştirmek için kullanıyorum. Tüm ilişkilerim uzun vadeli ve olumlu. Sevgi dolu bir deneyim sunuyor. Etrafımdakileri ve kendimi seviyorum. Sevgi dolu ve sevecen insanları hayatımın içine çekiyorum. Sevgi ve saygıya layığım. Beni sevgiye götüren içimdeki ışığı takip ediyorum. Sevginin gücüne inanıyorum. Eşim ve ben hem mutlu hem de aşığız. İlişkimiz keyifli. Yakınlık duygusunu hayatımda tutmayı seçiyorum. Hayatımdaki sevgiye minnettarım. Yüreğimi sana açıyorum. Dostunum ve yanındayım. Etrafımı çevreleyen insanların içindeki güzelliği görüyorum. İnsanların sevgisini sevgiyle kabul ediyorum.
Sadece sağlıklı, sevgi dolu ilişkiler çekiyorum. Her gün sevinçle sevgi veriyorum. Her gün sevdiğim için minnettarım, sevildiğim için şükran duyuyorum. Evrenin bana sadece sadık, destekleyici ve sevgi dolu ilişkiler getireceğini biliyorum ve güveniyorum. Kalbimi sevmeye açıyorum ve bunu hak ettiğimi biliyorum. Aldığım aşkı almayı hak ediyorum ve kendimi evrenin bana verdiği aşka açıyorum. Evliliğe açığım ve gelecekteki eşimi çekiyorum. Aşkım ve evlilik her geçen gün daha da güçleniyor. Aşk beni ve etrafımdaki herkesi kuşatır. Hayallerimin geleceğini çekiyorum. Bugün mutlu ve sevgi dolu bir ilişkinin temelini oluşturmaya devam edeceğim. Mutlu bir ortaklık destekleyici, dengeli ve şefkatlidir. Hayal partnerimi tezahür ettiriyorum. Mutluluk yalnız ben ve benimle başlar. Kendi mutluluğumu yaratma gücüm var. Her zaman son sözü benim söylemem gerektiği düşüncesini dışarıda bırakıyorum. İspat etmem gereken bir şey yok. Ne sana ne kendime. Olaylara bakış açıma saygı duyuyorum. Senin bakış açına da söylediklerini duymaya hazırım. Ruhsal boyutta bir olduğumuzu biliyor ve kendimi senden öğreneceklerimi açıyorum. Hayatımdaki bağımlılık duyduğum herkesle olan göbek bağımı kesiyorum. Ben bağımlı değil, bağlı ilişkiler yaşayacak kadar güçlüyüm. Korku ve sevgi duygularının aynı anda yaşanmayacağını biliyor ve sevgiyi yaşamayı seçiyorum. Negatif düşüncelerle yarattığım kurban rollerimi şimdi ve sonsuza dek kendimden özgür bırakıyorum. Güçlüyüm ve bütünüm. Güven duygusunun ne anlama geldiğini biliyorum. Hayatıma aldığım insanlar aracılığı ile kendimle ilgili öğrendiklerimden dolayı herkese teşekkür ederim. Ben yeterliyim ve bütünüm. Nerede olursam olayım, olduğum yerde farklılık yaratırım. Kendimi olduğum gibi kabul ediyor, zaaflarımı sevgiyle aşıyorum.
İçimdeki devasa içsel gücün harekete geçmesine izin veriyorum. Yaşamla dostum, yaşamayı seviyorum. Hayatımın %100 sorumlusu benim. Nasıl düşünüyorsam öyle yaşıyorum. Ben sevgiyim. Huzur kalbinizde olsun. İyi ki varsınız.